İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat TV ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz 17 Ocak Cuma gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimize huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Darende'de 83 yaşındaki Emine Gürbüz misafirliğe gelen akrabası BK tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Zanlı tutuklanarak cezaevine gönderilirken olayla ilgili de soruşturma başlatıldı.
Misafirliğe geldiği evde yaşlı kadını bıçaklayarak öldürdü. Darende ilçesinde akrabası 83 yaşındaki Emine Gürbüz'ü bıçaklayarak öldüren 36 yaşındaki BK tutuklandı. İlçeye bağlı Irmaklı Mahallesi'nde sabah saatlerinde meydana gelen olayda İstanbul'dan ailevi işler için yaşlı kadının yanına gelen BK henüz bilinmeyen bir nedenle Gürbüz'ü bıçakla yaraladı. Korkunç olayın ardından bölgeye jandarmayla sağlık ekipleri sevk edilirken sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde yaşlı kadının olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Gözaltına alınan zanlı ise jandarmadaki işlemlerin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Talihsiz kadının cenazesi ise Adli Tıp Kurumu'nda yapılan incelemelerin ardından Darende'de toprağa verildi. Kan donduran olayla ilgili ise soruşturma başlatıldı.
Doğanşehir'de 2014 yılında kaybolan Hüseyin Bağtur'un cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Yapılan kazı çalışmalarında bulunan kanıtlar DNA incelemesiyle Bağtur'a ait olduğu belirlendi. Olayla ilgili 3 şüpheli ise tutuklandı.
Malatya'da 2014 yılında kaybolan Hüseyin Bağtur'un cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. 10 yıl önce gerçekleşen olayda Bağtur'un eşi HG kayıp ihbarında bulunmuş ve konuyla ilgili çalışma başlatılmıştı. Yapılan çalışmalarda Hüseyin Bağtur'dan bir iz bulunamazken Malatya Cumhuriyet Başsavcılığı ile Asayiş Şube Müdürlüğü'nün yürüttüğü çalışmalar kapsamında şahsın cinayete kurban gittiği ihtimali üzerinde de duruldu. Yapılan çalışmalarda kayıp şahsın eşi HG ile ART ve BT cinayet şüphelisi olarak değerlendirildi. Harekete geçen ekipler talihsiz adamın kaybolduğu gün şüphelilerden ART'nin Doğanşehir'de bir inşaat başlattığını tespit etti. Bunun üzerine ekipler 17-18 Temmuz 2024 tarihlerinde bölgede kazı çalışmaları gerçekleştirirken inşaat temelinde kemik, ayakkabı ve elbise parçaları bulundu. El konulan kanıtlarda yapılan DNA incelemelerinde kanıtların Hüseyin Bağtur'a ait olduğu doğrulandı. Korkunç olayın aydınlatılmasının ardından şüpheliler tutuklanarak cezaevine gönderildi. Aradan geçen 10 yılın ardından Bağtur'un kaybı da cinayeti de aydınlatılmış oldu.
Malatya'da Trend Garden Rezidans'ın 6 Şubat depremlerinde yıkılmasından sorumlu tutulan sanıklarla ilgili görülen davanın 5. duruşması gerçekleştirildi. Müşteki avukatı binanın inşaatı ve tadilatındaki usulsüzlükleri vurgulayarak tüm sanıkları sorumlu tuttu.
Trend Garden Rezidans davasında 5. duruşma gerçekleşti. Yeşilyurt'ta bulunan ve Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat depremlerinde yerle bir olan Trend Garden Rezidans'la ilgili davanın 5. duruşması Malatya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapıldı. Davada 6 Şubat depremlerinde yıkılarak 31 kişiye mezar olan yapımın yıkımındaki soruşturmalar tartışıldı. Müşteki avukatı Pınar Ersu binanın inşaatı ve tadilatında usulsüzlükler yapıldığını belirterek tüm sanıkları sorumlu tuttu. Duruşmada sanıkların savunmalarında ise binanın eski haliyle gerekli yapı ruhsatını aldığı ve Elazığ depreminde hasarsız raporu verildiği öne sürüldü. Müşteki avukatı Ersu yaptığı açıklamada binanın inşaatı ile ilgili ciddi eleştirilerde bulundu. Avukat Ersu açıklamasında üfleseniz yıkılacak bir bina, Lego gibi yapmışlar. Elazığ depreminde Malatya'da 5 bina yıkıldı. Bu binanın yıkılmamış olması bir referans değildir. Binanın satışı ve tadilatında defalarca hülle yapılmış ve mevzuata uyulmamıştır. Binanın yıkılmasında tüm sanıklar sorumludur dedi. Mahkeme Başkanı ek bilirkişi raporunun dosyaya girdiğini belirtirken sanık ve müşteki avukatlarının farklı bir heyetten yeni rapor alınması talebini ise reddetti. Sanık Eser Ç. hakkında ise kusur değerlendirilmesinin yapılmaması nedeniyle ek bilirkişi raporu alınmasına karar verildi. Mahkeme davanın bir sonraki duruşmasını ise 14 Mart 2025'e erteledi.
Tüm yurtta olduğu gibi Malatya'da da bugün 2024-2025 eğitim öğretim yılının ilk dönemi sona erdi ve 150.459 öğrenci karneleri alarak yarı yıl tatiline başladı. Kent genelindeki 869 okulda eğitim gören öğrenciler 2 hafta sürecek tatilde verimli bir dönem geçirmeyi planlıyor.
Malatya'da 150 bin öğrenci karnelerini alarak yarı yıl tatiline girdi. Depremin ardından 2024-2025 eğitim öğretim yılının ilk dönemi de sona erdi. Kent genelinde 869 okulda eğitim gören 150.459 öğrenci karnelerini alarak 2 hafta sürecek olan yarı yıl tatiline başladı. Karnelerini alan öğrenciler tatil sevincini yaşarken tatil boyunca verimli zaman geçirmeyi planladıklarını belirtti.
Daha kıl payı kaçtı. Kaldığımız dersler iki tane vardı. Teşekkürü kaçırdık.
Söylüyorum ben bundan nasıl ayrılayım abla ya?
Ayrılmayız abla, ayrılamayız. Mesleki şeylerden şöyle göstereyim abla. Kaldığım ders yok. Hepsinden geçmişim.
Ders çalışacağım, kitap okuyacağım. Sonra resimler çizeceğim. Sonra İşte arkadaşlarımla konuşacağım.
Mutluyuz. Bazılarımız teşekkür, bazılarımız takdir aldı ama gene de başarımızın devamını getireceğiz. Heyecanlıydık.
Kitap okumak istiyorum, hikaye okumak istiyorum.
Abla yatacağım, ne yapayım? Belki yine <laughs> otururuz.
Gayet sevinçliyim. Ne mutlu Türk'üm diyene diyerekten başlamak istiyorum. 97,4 aldım. Gayet iyi gidiyorum. Yani okulumuzun hali malum. Fakat buna rağmen çalıştık, yaptık. Sağ olsun hocalarımız da beni sevdiler, bana layık gördüler takdir belgesini. Gayet mutluyuz, sevinçliyiz. Başarımı Türklüğüme borçluyum. Teşekkür ederim abi.
Mutluyum. Başka tüm hepsi çok iyiydi. Ama davranışlarda geliştirmeli, iyi, çok iyi yazıyordu.
Ben de çok mutluyum. Ayrıca arkadaşlarımdan ayrılacağım için de birazcık hüzünlüyüm. Onun dışında karnem takdirdi. İyi gelmişti. Yüzlerinden ortalamam 95'ti. Derslerim de iyi geçti. Umarım ikinci dönem de aynısı olur. Onu diliyorum.
Yani ben geçen sene 69'da teşekkürü kaçırmıştım. Bu sene tam 70'e teşekkür aldım. Mutluyum ben.
Abla mutluyuz, heyecanlıyız, üzgünüz. Disiplin cezam var diye takdir vermediler 94'le. Şöyle göstereyim. Ortalama 94, takdir yok. Yani hak etmedim bence ama yani nasip kısmet, hayırlısı neyse olsun. Takdir bekliyorlardı. 4. sınıftan beri ilk takdirim fıstıklı baklava yapacaktım akşam. İşte takdir gitmeyince ceviz yaparım bu sefer de, bir şey olmaz.
Yani yanlış olmasın, ortaokuldan beri ilk defa takdir aldım. Çok mutluyum. İlk defa.
İlk defa.
İlk defa.
Vallahi.
Benim için bir başarı. Çok büyük başarı hatta.
Direkt düz geçtik abla. Hüzünlüyüz. Başımız sağ olsun.
Bazı öğrenciler gelecekteki hayallerinden bahsederken velilerse gençlere tavsiyelerde bulundu.
Seneye hedefim Siyasi Bilgiler Fakültesine girmek.
Üniversite sınavında Milli Savunma Üniversitesi düşünüyorum. Başta Kara Harp Okulu. Oldu oldu, olmadı da tarih düşünüyorum. Ailemin beklentisi hukuk ama bu konuda beklentileri karşılayamayacağım.
Ama Milli Savunma Üniversitesi düşünüyorum şu an. Hani hayalim asker olmak, ülkemi savunmak. Benim için hani en büyük başarı, hayatta yapabileceğim tek şey askerlik olur.
Hedefim güzel bir iş bulmak.
Arkadaşlar hiçbir başarıya ellerimiz ceplerimize böyle çıkamayız. <laughs> Hedeflerimiz olması gerekiyor. Böyle çıkamazsınız. Eğer bir şeyler elde etmek istiyorsak, hayatta bir yerlere gelmek istiyorsak tabii ki her şey çalışmak ve üniversite kazanmak değil. Lakin hayatta bir şeyler elde etmek çalışıyorsak tabii ki de bir bedeli olmalı. Her şeyin bir bedeli olduğu gibi. Dolayısıyla gençlere, Türk gençlerine çok çalışmalarını tavsiye ediyorum. Emek versinler. Gururlandırmaları gereken bir aileleri olduklarını hiçbir daim unutmamaları gerektiğini de hatırlatmak isterim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aile Yılı kapsamında ailelere yönelik yeni destek paketini duyurdu. Destekle 1 Ocak 2025'ten sonra doğan çocuklar için aylık yardımlar ve evlenmek isteyen gençlere faizsiz kredi imkanı sağlanırken vatandaşlarsa bu destekleri bakın nasıl değerlendirdi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı Aile Yılı kapsamında 1 Ocak 2025'ten sonra doğan çocuklar için ailelere destek sağlanacak. Buna göre 1 Ocak 2025'ten sonra doğan ikinci çocuk için aylık 1500 lira, üçüncü çocuk için 6500 lira, dördüncü çocuk içinse 5000 lira ek ödeme yapılacak. Böylece toplam 4 çocuklu bir aileye aylık 11.500 lira yardım verilecek ve yardımlar çocuklar 5 yaşını doldurana kadar sürecek. Düşen doğurganlık hızının iyileştirilmesini amaçlayan destekte hiçbir kriter aranmayacak. Ayrıca Aile ve Gençlik Fonu'ndan evlenmek isteyen gençlere 48 ay vadeli 2 yıl geri ödemesiz 150 bin lira faizsiz kredi imkanı sunulacak. Aile birliğini koruyarak nüfusu artırmayı amaçlayan destek paketi vatandaşlar tarafından da olumlu karşılandı.
Nüfusumuzun artması gerekiyor çünkü bayağı bir son zamanlarda nüfus artışımızda düşme oldu. Yani artış için gayet olumlu buluyorum.
Yeni evlenen çiftlere versinler yani. En azından mutlu bir yuvaları olur.
Verilecek olan desteği yetersiz bulan kimi vatandaşlarsa yaş sınırı ve ücretlerde iyileştirilme yapılması gerektiğini düşünüyor.
Canım hiçbir şey yeterli değil. Şu an çok aşırı bir şekilde alım gücümüz olmadığı için kesinlikle yeterli bulmuyorum. Ve ben tek çocukluyum. Çocuk dahi düşünmüyorum. O verdiği parayla 2 aylık bezini karşılarız ancak biz. Yani buna güvenip de kimse çocuk yapmasın. Devlet destek verecekse maddi manevi o çocuğun ilerisine de vermesi lazım. 5 yaşından sonra eğitim hayatıydı, okuluydu, kitabıydı, dershanesinin eviydi. Nerede? 5 yaşına kadar hani her şey bitmiyor. Ondan sonraki fasılda olması lazım aslında. İyi kötü herkes çocuğunu 5 yaşına kadar getirebiliyor. Sadece bir bez mamayla bitmiyor tabii. Eğitim hayatında nerede? Yok. Valla bana göre alım gücü daha az olmalı. Millette hani alım gücü olmadığı için o yüzden millet bu kadar herkes mağdur bir şekilde devam ediyor. Yani çok tavsiye edilecek bir şey yok yani. Çok gündeme gelecek bir gündem de değil bu yani. 150 bin lira. Bir mahkemeye git boşan, nafaka olayı falan daha maliyetli. Daha fazlaya çıkıyor. Yani çok yani iyileştirici bir durum değil.
Hayır. Geçen bir şeyde de okudum. Kadın biri diye şu Türkiye'de ben asla bana trilyon verseler çocuk yapmam diye. Doğru, haklı. Şu hale, şu memlekete nasıl çocuk yaparsın?
Şartlar o kadar zor ki bir tane çocukta 5 senedir ancak kalabildik. Şartların çok düzeleceğini zannetmiyorum. Düzelse de hayat çok pahalı, imkanlar çok zor. Maalesef diyorum, çok bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Bence 5 yaşından sonra okul başlıyor, okul masrafı, kırtasiye malzemeleri daha da pahalı şu an. Bence 5 yaş çok az. En azından bir ilkokul çağını atlatması lazım çocuğun. Daha iyileştirilebilir ama hiç zannetmiyorum iyileşeceğini.
Malatya'da boşanma aşamasındaki bir baba 12 yaşındaki engelli kızına annesinin şiddet uyguladığını iddia etti. Annenin avukatı ise bu iddiaları yalanlayarak babanın uzaklaştırma kararı olduğunu açıkladı.
Engelli kıza şiddet iddialarına yalanlama geldi. Geçtiğimiz günlerde Malatya'da eşinden boşanma aşamasında olan Gökhan Pehlivan, kameralar karşısına geçerek 12 yaşındaki engelli kızına annesinin şiddet uyguladığını iddia etmişti.
Anne engelli çocuğuma, serebral palsi %94 engelli çocuğuma şiddet uygulamakta.
Söz konusu iddiaların ardından anne NP'nin avukatı tarafından konuyla ilgili yalanlama geldi. Baba Gökhan Pehlivan kızının uğradığı şiddetin doktor raporuyla belgelendiğini de ileri sürerek kızının velayetinin kendisine verilmesini talep etmişti. Ancak karşı taraf iddiaları reddetti.
Avukat Selim Boyraz, Malatya Barosu'na kayıtlıyım. Geçtiğimiz günlerde basın yayın organlarında Gökhan Pehlivan'ın müvekkile yönelik iddialarına ilişkin cevap vermek istiyoruz. Öncelikle Gökhan Pehlivan'ın iddiaları kesinlikle gerçeği yansıtmamaktadır. Zira ortada iddia ettiği gibi müvekkilin aleyhinde olan ne bir doktor raporu, ne bir mahkeme kararı, ne de bir soruşturma yürütülmüştür.
Anne NP'nin avukatı Selim Boyraz, babanın iddialarının gerçeği yansıtmadığını ve Pehlivan'a yönelik uzaklaştırma kararı olduğunu belirtti.
Öte yandan şunu ifade etmek istiyorum. Gökhan Pehlivan, Malatya 1. Aile Mahkemesi'nin 13.08.2024 tarihli kararıyla elektronik kelepçeyle uzaklaştırma kararı vardır. Ve bu karar halen yürürlüktedir. ŞÖNİM merkezi de, yani şiddet önleme merkezi de bu yönde raporlarını halen vermektedir. Yani bu elektronik kelepçe kararının devamının uygun olduğuna yönelik raporunu vermiştir. Dolayısıyla biz iddiaları reddediyoruz. Kesinlikle kabul etmiyoruz.
Malatya'da deprem sonrası başlatılan TOKİ konut projeleri kapsamında İkizce bölgesinde 3 yeni ihale daha tamamlandı. Bu projelerle toplam 1841 konut, 260 dükkan, altyapı ve çevre düzenleme çalışmaları hayata geçirilecek.
Malatya'da deprem sonrası başlatılan rezerv alan çalışmaları ve TOKİ konutlarının inşası sürüyor. Geçtiğimiz günlerde İkizce bölgesindeki 12 projenin ihalesi tamamlanırken bölgedeki 3 yeni projenin daha ihalesi gerçekleştirildi.
Yetkililerden yapılan açıklamada ihalelerin proje görselleri ve detayları da paylaşıldı. Buna göre Yeşilyurt İkizce bölgesinde inşa edilmesi planlanan projeler ve detayları şöyle olacak. 3. bölge 3. etapta 710 konut ve 60 dükkan, 3. bölge 4. etapta 530 konut, 3. bölge 5. etapta ise 601 konut ve 200 dükkan ve tüm projelerdeki altyapıyla çevre düzenleme çalışmaları da ihaleye dahil edildi. Malatya genelinde hem çarşı hem de rezerv alanlardaki çalışmaların hızla devam ettiğini belirten yetkililer, ihalelerin tamamlanmasıyla inşaat süreçlerinin kısa sürede başlatılacağını ifade etti.
Malatya Emniyeti sokak satıcılarına yönelik düzenlediği operasyonda 8 zanlıyı tutukladı. Operasyonlarda binlerce sentetik ecza hapı ve uyuşturucu madde ele geçirildi.
Zehir tacirlerine göz açtırılmıyor. Malatya Emniyeti torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına yönelik operasyon düzenledi. Operasyonlar kapsamında 9 ikamet 4 iş yeriyle 2 araçta arama yapıldı. Yapılan aramalarda 1316 adet sentetik ecza hap, 16,6 gram metamfetamin, 15,28 gram sentetik konnabinoid, 2,26 gram esrar maddesi ele geçirildi. Operasyonlarda gözaltına alınan 8 zanlı ise çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Malatya çevre yolunda bir yaya üst geçit yerine çitlerden atlayarak büyük bir tehlike oluşturdu. Dengesini kaybedip yola düşen yayayı fark eden araç sürücüsünün dikkati ve manevrası olası bir facianın önüne geçti.
Yaya kuralları çiğnedi, ölümün eşiğinden döndü. Malatya Park AVM civarındaki çevre yolunda bir yaya üst geçitten geçmek yerine çitlerden atlamak isteyince olası faciayı da beraberinde getirdi. Çitten atlarken dengesini kaybeden yaya yola düştü. Seyir halindeki bir aracın kamerasına yansıyan görüntülerde o tehlikeli anlar an be an kaydedilirken sürücünün dikkati facianın önüne geçti. Yola düşen yayayı fark eden sürücü son anda direksiyon kırarken korkutan olayda sürücünün dikkati ve soğukkanlılığı sayesinde yaya araç altında kalarak metrelerce sürüklenmekten kurtuldu. Yürekleri ağza getiren olaydan geriye ise tehlikeli anların saniye saniye kaydedildiği o görüntüler kaldı. Kayda geçen bu olay üst geçitlerin kullanımının önemini bir kez daha hatırlatırken yaya ve araç trafiğinde meydana gelen kural ihlallerinin büyük tehlikelere yol açarak can kaybına neden olabileceğini gözler önüne serdi.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemdeki gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz. Malumunuz bugün haftanın son iş günü dolayısıyla şimdiden hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.